ETSO pandemiyle mücadelede Türk Standartları Enstitüsü tarafından Covid-19'un bulaş ve yayılmasını engelleyecek tedbirleri hayata geçiren kuruluşlara verilen Covid-19 güvenli hizmet belgesini aldı.
Elazığ Ticaret Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan konuyla ilgili yaptığı açıklamada Covid-19 salgınından hem üyeleri hem ziyaretçileri hem de çalışanları korumak ve salgının yayılmasını engellemek için hizmet binasında birçok tedbir hayata geçirdiklerini belirtti. Başkan Arslan tüm süreçlerin profesyonelce kurulduğunu ve Türk Standartları Enstitüsü tarafından yapılan tetkik neticesinde bu belgeyi alan bölgedeki tek ticaret sanayi odası olduklarını söyledi. Türkiye'de Covid-19 salgınının başladığı ilk günden itibaren oda olarak en üst düzeyde tedbirler aldıklarının altını çizen Başkan Arslan, içinden geçtiğimiz Covid-19 pandemi döneminde üyelerimizin, ziyaretçilerimizin ve çalışanlarımızın sağlığını korumak bizim için en öncelikli konulardan birisidir. Bu nedenle kuruluşumuzu salgının bulaş ve yayılmasından koruma açısından bir süreç yönetimi oluşturarak tüm düzenlemeleri sırayla hayata geçirdik. Personelimiz eldiven, maske ve siperlik kullanarak üyelerimize hizmet vermeye devam ettiler ifadelerini kullandı. ETSO binası içerisindeki bütün alanların günlük olarak hazırlanan plan doğrultusunda temizlenerek ve cihazlarla dezenfekte ettiklerini, bina girişinden itibaren maske kullanımı, ateş ölçümü gibi tedbirlerin yanı sıra tüm fiziki alanların sosyal mesafe ve hijyen kurallarına göre düzenlediklerini anımsatan Arslan, tüm noktalara maske, sosyal mesafe ve hijyen konularında gerekli bilgilendirme görselleri yerleştirdiklerini belirtti. Arslan, acil durum eylem planları oluşturuldu. İlk günden itibaren en üst düzey tedbirleri aldık. İnsan sağlığı her şeyden önce geliyor. Bu nedenle HES kodu uygulamasını başlattık. Belgenin hazırlık ve uygulama sürecinde yoğun gayret gösteren profesyonellerimize teşekkür ediyorum. TSE tarafından yapılan tetkik neticesinde bölgemizde ilk ticaret sanayi odası olarak bu başarıyı göstermiş bulunuyoruz. Üyelerimize ve ilimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.